Bilmiyor musun?
O kadar güzel ki burası. Benim gözüm gönlüm doydu resmen.
Gökyüzünde değiliz ama denizin ortası da idare eder diye düşünüyorum ha.
Delirdin mi ya? İnanılmaz güzel bir yer burası. Ne biliyor musun, ben hiç İstanbul'un güzelliğini fark etmemişim daha önce. Hep böyle dar, kalabalık, sıkışık sokakları gördüm. Ama şimdi böyle buradan oturup baktığımda sanki başka bir yerdeymişim gibi geliyor.
Mutlu olmana sevindim.
Şimdi daha iyi anlıyorum.
Neyi?
Bir masala başlayalım derken ne demek istediğini. Her gün başka bir sürprize çıkıyorsun karşıma. Şaşırtıyorsun. Yani hayatın sadece acı tarafları değil, gülümseten yanları da varmış. Sayende gördüm.
Asıl masal gibi olan sensin. Gözlerin. Yani her şeyi o kadar merakla ve ilgiyle karşılıyorsun ki bir mucize gibi. Senin gibisi kalmadı artık. Sen nesli tükenen son aşksın. Sen o işe gittikçe benim içim rahat etmeyecek. Beni yanlış anlama. Kıskanç sevgililer gibi hayatına karışıp yönlendirmek değil amacım. Ama o adamın sana karşı zaafı var. Ve bunu istemek de hakkım diye düşünüyorum.
Haklısın.
Ne yapacaksın? Bırakacak mısın işi?
Yarın gideceğim, konuşacağım.
O zaman eve bırakıyorum seni ha?
Tamam.
Hesap alabilir miyiz? Hesap.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.